Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle EZZY Game projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. EZZY Game bildiğiniz üzere yeni bir token çıkardı arkadaşlar ve bu token'a da GEZY Token adını verdiler. Ekranda da göreceğimiz üzere 5 Temmuz'da çıkan bir token arkadaşlar ve tıpkı diğer EZZY Token gibi stabilitesini koruyor. Bildiğiniz üzere diğer EZZY Token'da büyük düşüşler sergilemişti son zamanlarda. Sonrasında ekip yeni bir token çıkardı ve tekrardan uygulamayı oluşturdu. Gördüğünüz gibi bir aydır da dengede giden bir GEZY token görebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine token alış satışlarını da görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde tekrardan siteleri üzerine geldiğimizde projenin zaten App Store, Google Play ve Huawei App Gallery'de bulunduğunu biliyoruz. Yine bu kısımda sosyal medyaları bulunuyor arkadaşlar. Sosyal medyalarına da girdiğimizde gördüğünüz gibi Twitter'larında çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Bu etkinliklere kesinlikle katılmanızı öneriyoruz. Bu kısımda NFT'lerinin zaten tükendiğini görebiliyorsunuz. Tabii ki uygulama içerisinden NFT alabiliyorsunuz. Onda herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Yine EZZY Game'in kendi resmi adresi de burada var arkadaşlar. Yine burada da faaliyetlerine devam ediyorlar. Yani aslında uygulama içerisinde iki farklı token kullanılıyor şu anda. İkisiyle de yatırım ve çekim yapabiliyorsunuz. Bunda herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Tabii bu tarz projelerde token'ın ilerleyişi çok önemli arkadaşlar. Çünkü siz yatırım yaptığınızda token düştüğünde yatırımınızı çıkaramayabiliyorsunuz. Fakat şu anda belirli bir stabilitede ilerliyor ve likiditede de güzel bir miktar var arkadaşlar. Totalde gördüğünüz gibi 356 bin dolar var ve burada pool üzerine baktığımızda 178 bin dolar bulunuyor. Bunlar güzel sayılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada projeye giriş aşamasını bizlere tanıtıyorlar arkadaşlar. GEZY için fabrika üzerinden, yani factory üzerinden bir NFT spor ayakkabı almamız gerekiyor ve bunlarla GEZY token kazanabiliyoruz. Sizler için zaten uygulamayı da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada uygulamayı bizlere tanıtıyorlar. GEZY jetonları almak için limitimizi doldurmadan da aslında çekim yapabileceğiz arkadaşlar. Yani aslında bugün mesela yürümek istemiyorsanız yarın bunu yapıp 2 günün karını direkt olarak da çekebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yine yakım mekanizmalarının istikrar sağlayacak bir şekilde yapacaklarını belirtiyorlar arkadaşlar. Yine sınırlı üretim sneaker koleksiyonları bulunuyormuş. Bunlar zaten uygulama içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Kazanmak için de arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz ve bunlar üzerinden de ayakkabı NFT'ler kazanabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde de oynayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi test edebiliyoruz bunları. Birazdan zaten sizlerle birlikte test edeceğiz. Sneaker Factory'e geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi GEZY NFT'leri görebilirsiniz. Yani 33 bine de var, 20 bine de var. Biz minimuma bakalım mesela 500 tokenlık bir NFT bulunuyor ve bu da şu anda 25 dolara falan tekabül ediyor arkadaşlar. Yaklaşık 25-30 dolar arasında değişiyor diyebiliriz. Yine trial kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi burada trial NFT'ler var. Sizlerle birlikte zaten bunun alımını birazdan yapacağız ve bedava versiyonunu oynayacağız arkadaşlar.
Bunları da buradan deneyerek sonrasında NFT'nizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsinin 10 günlük bir süresi var arkadaşlar. Yani 10 gün içerisinde karınızı çekmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi yine mesela 5000 tokenlık bir yatırım yapalım mesela. Token'ın şu anda anlık fiyatı 0,058 arkadaşlar. 5000 ile çarptığımızda toplamda 290-300 dolar arasında bir miktar yatırarak bu NFT'yi alabiliyorsunuz. Peki bundan ne kadar kar edeceğiz? Gördüğünüz gibi günlük olarak 400 token baz alalım bunu. Totalde 14 gün çalışma süresi var arkadaşlar. Totalde 400 çarpı 14 dediğimizde 5600'lük bir kazancımız bulunuyor. Yani 14 gün içerisinde 600 token kazanıyoruz arkadaşlar. Ve bu 600 token da 35 dolara tekabül ediyor. Yani 14 gün içerisinde sizlere hem paranızı iade ediyor hem de 35 dolarlık bir kar veriyor arkadaşlar. Tabi bu 5000 tokenlık bir NFT, yani 300 dolarlık bir NFT'den 14 gün içerisinde 35 dolarlık bir kar yapabiliyorsunuz. Yani maksimum NFT'ye baktığınızda tabii ki bu fiyat daha da fazla artacaktır. Yine arkadaşlar burada eventlar bulunuyor. Bu eventlara da katılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela burada Geezy Prize Pool'u var. Bu Prize Pool'a dileyenler katılabilir. Yani ticket üzerinden tabii ki bunlara katılıyorsunuz. Yani belirli bir miktar token stake etmeniz gerekiyor aslında. Gördüğünüz gibi burada şartlar var yine. Starter'larda bir tane koyman gerekiyormuş mesela. Yine Legendary'lerde sınırlar vesaire var. Prize pool'lara baktığımızda arkadaşlar %20, %15, %5 ve %2 olarak oluşturmuşlar bunları. Tabii ki birinci klasmana girdiğinizde daha fazla gelir elde edebileceksiniz. Tekrardan diğer kısımlara baktığımızda burada bir çekilişleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplamda 20 adet NFT, 10 kişiye 10 dolar, 5 kişiye 20 dolar ve 1 kişiye 100 dolar şeklinde NFT'ler yapmışlar burada. Bunlara da dilerseniz katılabilirsiniz. Yani sürekli olarak bunları yapacaklar. O yüzden bunları kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu kısımda yine diğer eventları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok event düzenliyorlar. Projenin partnerlerine baktığımızda zaten çok iyi şirketler var arasında. Bunları da görebilirsiniz. EZZY Game zaten bir yıl aşkın süredir açık olan bir proje arkadaşlar. Yani son zamanlarda diğer tokenları biraz düşmüştü fakat bu yeni tokenla birlikte tekrardan toparlama evresine girdiler. Yine arkadaşlar burada Invite to Earn programları bulunuyor. Yani bunu dileyen herkes kullanabiliyor. Totalde gördüğünüz gibi 20 kullanıcıya ulaştığınızda Common Sneakers alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu invite'larla tabii ki ödüller kazanabiliyorsunuz. Free to Play kısmına geldiğimizde Free to Play kısmında kayıt olduğunuzda tabii ki sizlere bir NFT verecek ve bu NFT'leri bedava bir şekilde deneyebileceksiniz arkadaşlar. Yani herhangi bir kazancı bulunmuyor ilk başta. Fakat yatırım yaptığınızda bu free kısımdan kazandığınız tokenların bir kısmını çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bir kolaylık sunuyorlar sizlere. Turnuvalar kısmı var arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi EZZY Champions League adı altında bir turnuva düzenlemişler önceden ve bunların kazananlarını görüyorsunuz burada. Birinciye 55.000 token vermişler arkadaşlar. Yine ikinciye 45.000, üçüncüye 39.000. Bunlar gerçekten çok çok iyi sayılar. Yine burada silver kısım var mesela. Bunlara da ödül vermişler. Birçok kişi ödül kazanmış arkadaşlar proje içerisinden. Yine projenin tokenomiğine baktığımızda arkadaşlar Gezy token'ın 10 milyon adet arzı bulunuyor ve 3 milyon adeti DEX üzerinde kilitli olarak bulunuyor. Yine %60'ı yani 6 milyonu PancakeSwap üzerinde bulunuyor ve 1 milyonu ise marketing ve development kısmının harcamaları için ayrılmış arkadaşlar. Yani aslında güzel bir tokenomikleri de var. O yüzden projenin yine uzun süre devam edeceğini düşünüyoruz. Yine arkadaşlar proje içerisinde anti-cheat sistemi var. Bu anti-cheat sistemi ile de projelerini koruyorlar. Yani herhangi bir hackerla vesaire karşı bunu kesinlikle koruduklarını belirtelim. Game modlarına baktığımızda training ve normal modları var. Yine buraları da inceleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz sizlerle bir oynanış kısmına geçelim arkadaşlar ve uygulamayı görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi EZZY Game uygulamasına geldiğimizde burada bizi Gezy ve Easy olarak iki adet kısım karşılıyor. Bizi ilgilendiren kısım şu anda Gezy kısmı arkadaşlar. Çünkü yeni gelen bir kısım. Gördüğünüz gibi burada öncelikle bedava bir şekilde nasıl oynayacağımızı bizlere anlatıyorlar. Uygulama içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yatırım ve çekim kısımları var. Deposit kısmından yatırımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz kolay bir şekilde. Yine burada withdraw kısmı var. Bu withdraw kısmında da çekim işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ek olarak uygulama içerisinde bir swap kısmı da oluşturmuşlar arkadaşlar. Bu swap kısmından gördüğünüz gibi tokenlarınızı direkt olarak USDT'ye çevirebiliyorsunuz. Ben de şu anda token bulunmuyor. O yüzden bir çevirme işlemi gerçekleştiremiyorum. Yine arkadaşlar staking kısmı var burada. Stake yaptığınızda kazanacağınız miktarlar da burada sizlere veriliyor. Bu kısımda yine arkadaşlar projeyle alakalı şifrenizi değiştireceğiniz kısım, avatarınızı değiştireceğiniz kısım, bunların hepsi bulunuyor. Ben gördüğünüz gibi daha önce de kullandığım için projeyi 24 kilometrelik bir yürüyüş mesafesi yapmışım ve buradan da güzel gelirler elde etmiştik arkadaşlar. Uygulama kısmı da bu şekilde. Yani Easy ya da Gezy tokenlarla bu alımları gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela burada confirm dediğinizde normalde alacak fakat wallet'ımda token olmadığı için bu alımı gerçekleştiremiyorum. Bir sonraki videolarda alımları da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yani uygulama kısmı genel anlamda bu şekilde kullanılıyor diyebiliriz. Yine promo kodunuzu da buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Gezy ve Easy üzerinde. Ek olarak arkadaşlar bir süre önce Easy Breezy NFT'leri mintlendi. Az önce zaten göstermiştik sizlere. Gördüğünüz gibi bu NFT'ler ikinci piyasada bulunuyor arkadaşlar. Mesela Blur üzerinde varmış. Buna bir bakalım. Yine OpenSea üzerinde bulunduğunu da bizlere belirtiyorlar. Gördüğünüz gibi Easy Breezy NFT'leri buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda 81 Ethereum'luk bir hacime de ulaşmışlar ve fiyatları da gördüğünüz gibi buradan yani 5 dolar, 50 dolar, 46 dolar arasında değişiyor.
Bu niye bu kadar ucuza salmış bilmiyorum fakat genel anlamda pahalı olarak gittiğini belirtelim. Muhtemelen rarity'si düşüktür. Yani bu NFT'lere de ikinci piyasa üzerinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim genel anlamda proje ile alakalı sizlere aktaracağım detaylar şimdilik bu şekilde. İlerleyen dönemlerde proje ile alakalı güncelleme videoları gelecek arkadaşlar. Daha fazla oynanış kısmına odaklanacağız onda. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.